Merhaba arkadaşlar. Okullar bazı illerde tatil edildi. Konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizin ilinizde veya ilçenizde de okullar tatil edilir mi? Şimdi ayrıntılara bakacağız. Hadi hemen videomuza geçelim. Bu arada tatil haberleri geldiği gibi sizler bilgileneceksiniz. O nedenle abone olmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar yapılan açıklamalara göre üç ilde okullar bugün itibariyle e, tatil edildi. Bartın, Kastamonu ve Zonguldak'ta beklenen olumsuz hava koşulları nedeniyle bugün eğitime ara verildi. Ama şimdi önemli olan nokta şu aslında burada. Yani bu illerimizde eğitime ara verildi. Diğer illerimizde eğitime ara verilmez mi? Elbette verilebilir. Çünkü daha olumsuz hava koşulları olan birçok il ve ilçemiz var. Bununla birlikte İstanbul, Bursa, İzmir bu illerimizde de yine e, hava sıcaklıkları şu anda ciddi bir şekilde düşecek. sekiz on beş derece arası düşeceği söylendi ki bununla birlikte yine ileriki günlerde, ileriki haftalarda olumsuz hava koşulları bekleniyor. Bu arada şunu söyleyeyim, artık kış ayına yavaş yavaş giriyoruz. O nedenle e, baktığımızda aslında şunu söyleyebiliriz ki çok fazla eğitime ara verildi haberi alacağız. Çünkü her kış böyle oluyor. E, Genelde her kış dediğimiz gibi eğitime ara verildi haberleri oluyor ki büyük illerimiz de dahil, büyük şehirlerimiz Bursa, Ankara, İstanbul, İzmir gibi büyük şehirlerimiz de dahil birçok ilimizden tatil haberi gelecektir. Şimdi şu anlık tatil e, haberi bu illerimizde ama dediğimiz gibi başka illerimizden de yine tatil haberi gelebilir. Gelirse hemen sizleri bilgilendireceğim. O nedenle abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ee, tabii ki abone olursanız hemen öğrenmiş olacaksınız. Videomuzun sonuna geldik. Ee, kendinize çok iyi bakın. İlk öncelikle sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Düşüncelerinizi de yorumlara yazınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.